Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Emir. Emirgym kanalına hoş geldiniz. Bu videoda sizlere arabamızı tanıtacağız. Aracımız, öncelikle şöyle söyleyeyim. Zaten kanalın gidişatını anlatayım bir. Normalde spor videosu çekiyordum. Bilenler bilir. Spor videosunun yanında araba videoları da çekeceğim. Böyle günlük vlog tarzı. Hem bunun habercisi olsun istedim. Hem de bu vlogları çekeceğimden dolayı arabayı da tanıtmam gerekiyor. Yani çünkü genelde bu araba çok bilinmiyor. Zaten Türkiye'de hiç üretilmedi. İthal olarak geldi Türkiye'ye. O yüzden size bir anlatma ihtiyacı hissettim. Yani dedim ki anlatayım. Hem takipçilerim de belki hoşuna gider. Belki beğenirsiniz, belki beğenmezsiniz. <laughs> Şöyle göstermek istiyorum. Aracımız 1.6 atmosferik Fiat Stilo. Kapı olmadı. Şöyle göstereyim. Aracımız 1.6 atmosferik Fiat Stilo. Şöyle uzunlamasına gemi gibi bir araç. Şöyle göstereyim. Uzun yani, bildiğiniz station wagon zaten. İçi falan bayağı geniş. Şöyle arkadan da. Ya buraya yanaştığımdan dolayı arabayı daha yeni yıkadım. Dedim video çekeyim. Hem de arabayı yıkayayım. Şöyle cam tavan mevcut. Bunu da zaten göstereceğim birazdan. Şöyle. Öncelikle dış görünüşünü göstereyim. Ardından iç kısmını falan göstereceğim. Aracımızın içi bu şekilde. Bu içleri orijinal. Bunlar orijinal. Sadece şu kapı döşemelerini daha yeni yenilettik. Alkantara kumaştan. Önceki kumaş da zaten bununla aynı kumaştı. Sadece bunu değiştirdik. Araç şöyle göstereyim. 5 vites. Şöyle. Burada bozuk para koyma yeri. City mod var. ASR mod var. Direksiyonu hemen içini geçip içeriden anlatmak istiyorum aracı. Hem biraz daha sessiz olsun. Şöyle göstereyim. Öncelikle burada multimedyamız var. Burada ortaya bastığınızda direkt açılıyor. Burada ayarlama, menüdür, şeydir, zırttır, mırttır. Her şey burada mevcut. Aracın çoğu şeyi buradan yönetiliyor. Şöyle telif yememek için sesi kıstım. Şimdi burada da klimamız mevcut. Off'a bastığımızda açılıyor. Ondan sonra burada buz gibi yapıyor. Bayağı da iyi çalışan bir klima. Bir de üstelik sadece buralarda yok. Şunu göstermek istiyorum. Buralarda değil klimamız. Ayrıyeten şurada da klimamızı görebilirsiniz. Yani arka yolcular için de şöyle iç mekan bayağı geniş bir araba.
Şöyle cam tavan da bu şekilde gözüküyor. Cam tavanı da açacağım zaten. Şimdi bunu kapatalım. Göstergemiz bu şekilde. Bir aracı açmak istiyorum. Anahtar cebimde. Sonra size güzelce göstereyim diye. Aracı açtığınızda burası da açılıyor. Şurada akü göstergemiz var. Gördüğünüz gibi tek marşta çalışıyor Allah'a şükür. Burada ne yazıyor? Aynen. Emniyet kemeri takmadığını uyarıyor. Bir de el freni çekili diye uyarı veriyor. Onun dışında aracımız tam tamına 222.252. Ah be, kaçırmışız. 30 kilometre önce çekseymişiz. Tam 222 bir daha zor gelir. <laughs> Yani 333 bine kadar <laughs> bir daha zor. Direksiyonumuzda sağda solda korna basma yerleri. Burada sesi mesela burada multimedya açtınız. Burada yolda giderken hiç buraya uğraşmadan direkt direksiyondan buradan sesi arttırıp azaltabiliyorsunuz. Ya da buradan müziği değiştirebiliyorsunuz. Hatta müziği durdurabiliyorsunuz. Böyle güzel yanları var. Direksiyonumuzda bir airbag. Yan sürücü koltuğunun önünde bir airbag, torpidoda. Direklerde 1, 2, 3, 4, 5 ve 6, toplamda 6 adet airbag mevcut aracımızda. Güvenlik paket. Zaten aracımızda sadece konfor paketi yok. Aracımız bu arada LPG'de var. Aracımızda LPG'de var. Şöyle göstereyim. Burada LPG göster. Buraya bastığınızda LPG'den çıkıyor. Şöyle. Buradan kapıları kilitliyorsunuz. Burada arka camları kilitliyorsunuz. Şu anda arka camlar kilitli. Çocuk kilidi. Şu anda kalktı. Arka camlar otomatik. Ön camlar otomatik. Ardından kapatayım aracımızı. Bir de şey göstermek istiyorum size. Cam tavanı da göstereceğim ama cam tavanını en son göstereceğim. Çünkü biraz daha ne bileyim videonun sonlarına doğru daha çok şey göstermek istiyorum aracımızla. Arka tarafını göstereceğim. Çok geniş bence. Şimdi önü kapattık. Arkaya geçtik. Şöyle. Arkası gerçekten geniş ve şöyle söyleyeyim, benim boyum 1.85. Bakın oturduğum zaman, tam geriye yaslandığım zaman diz mesafesi bu kadar. Başım da tam olarak Değmiyor yani. Tam dik durursam çok az bir şey değiyor. O da cam tavan katlandığından dolayı, yani burada bir tümsek tarzı bir şey var. Cam tavandan kaynaklı olarak burayı bombeli yapmışlar. Onun dışında dediğim gibi burada da klimamız mevcut. Burayı açıp kapatabiliyoruz. Şu anda kapalı da, burada açıkta. Burada bir adet genelde sağ arka makam koltuğu olduğundan dolayı burada şöyle bir şeyimiz var. Masamız. Burada yok. Burada var sadece. Şöyle burayı kapatayım. Burada da kolçağımız mevcut. Şöyle göstereyim. Burada bardaklık da var. Bunu kaldırdığınızda burada böyle ıslak mendiller falan. Onun dışında bu koltuklar kızaklı arkadaşlar. Bunu da göstermeye ne demeyeceğim. Gördüğünüz gibi kızaklı. Şöyle. Bunlar geriye doğru gidebiliyor. Geriye doğru, ileri doğru gidebiliyor. Aynı şekilde önler zaten kızaklı. Önler de geriye, ileriye gidebiliyor. Bagajı da göstereceğim birazdan. Bagajın üstünde perdemiz var. Yani şöyle göstereyim. Bagajın perdesini açabiliyorsunuz, şey yapabiliyorsunuz. Şöyle bir arkadan görüntü almak istiyorum. Ne kadar geniş olduğunu gösterebilmek için. Yani tam net gösteremiyor olabilirim. Tam ortadan baktığınızda bu şekilde gözüküyor aracımız. İç dizayn bu şekilde. Tespihimiz olmazsa olmazımız zaten vitesimizde. Onun dışında burada aracımızın işte parfümleridir, şeyleridir, bakım şeyleri falan. Daha çok genelde bagaj kısmında oluyor. Onları da şimdi göstereceğim. Şimdi bagajı da açıyorum. Şöyle göstereyim, bagaj kapağımız yukarı doğru kalktı. Evet. Burada gördüğünüz gibi perdemiz var. Bunu bu şekilde şurada dişlileri var. Bunu çektiğiniz zaman şöyle üste doğru gidiyor. Şimdi diyeceksiniz ulan bunun ne işe yarıyor? Yani amacı nedir bunun? Hemen söyleyeyim. Bunu bir çekeceğim. Sonra da size bunun ne işe yaradığını anlatacağım. Bagajımız yaklaşık 450 litrelik bir hacmi var diye biliyorum. Daha fazla olabilir. Burada aracın bakım şeyleri falan filan mevcut. Asıl önemli olan şey burada, onu göstermek istiyorum. Şimdi burayı kapattık. Asıl olay iki kere bastığımızda anahtarımız da bu şekilde, onu da göstermiş olayım. İki kere alt tuşa bastığımız zaman Üst cam açılıyor. İşte burada asıl bu perde devreye giriyor. Yani büyük bagajı açmadan çok bir yere yanaştığınız zaman bu şekilde de üst camdan açabiliyorsunuz. Bu arada aracımızda hem arkada hem de önde kamera mevcut. Yani sürekli kayıt ediyor. Şöyle önde de ön dikiz aynasının önünde kamera mevcut. Bu şekilde de şunu kapatıyoruz. Direkt kapandı. <laughs> Bu zaten normalde buradan açılıyor arkadaşlar. Ama bizim aracımızda tek çalışmayan şey galiba bu bagaj kapağının buradan açılması. Genelde AVM'lere girdiğinizde bu aracın bagajı nasıl açılıyor kimse bilmiyor. Genelde herkes buradan deniyor. Buradan açılmıyor. Buradan açılıyor. Burayı tutma yeri olarak düşünüyorlar. Ama buradan açılıyor yani. Burada da şöyle göstereyim. Burada dokunmatik şeyler var. Burayı çektiğiniz zaman gördüğünüz gibi açılıyor. Sonra kapanıyor. Gördüğünüz gibi. Arkadan bu şekilde zaten şeye koyabilirim muhtemelen. Videonun kapak fotoğrafına koyabilirim. Jantları göstermek istiyorum. Jantlarımız 15 inç. Orijinal fabrika çıkışı neyse o. Çelik jant var üstünde. Fiat'ın orijinal. Bu jant kapakları da üstünde. Hepsinin jant kapakları da üstünde. Onu da hatırlatmak isterim. Çünkü gerçekten bu aracın jant kapakları çok zor bulunuyor. Hatta piyasada yani çok az var. Yani satılmıyor bile neredeyse. Satılsa da şu amblemli olanından yok. Yani Fiat'ın bu mavi amblemi olandan yok. Genelde hep yeni amblem, kırmızı amblemi var. Onun dışında şey bulmak gerçekten zor. Jant kapağı bulmak zor. Şöyle göstereyim. Hem önde hem arkada. Aracımızın şeyi mevcut bu arada. Yedek anahtarı mevcut. Yedek anahtarı mavi renkli. Bizde ise anahtarı da göstereyim hemen. Bizde siyah anahtarı var. Bu yeni logolu olandan. Şöyle anahtarlığın bir şeyi de özelliği de var. Özel Stilo anahtarlığı. Gördüğünüz gibi. Nadir. Yani kimse de yoktur bundan muhtemelen. Onun dışında en son olarak size cam tavanı göstermek istiyorum. Ya cam tavan bence bu aracın yani tek bir kesime hitap etmediğini göstermek için yapılmış diyebilirim. Çünkü gençlerin de ilgisini çekiyor. Benim de ilgimi çekiyor. 40 yaş üstünün ama genel olarak yani 40 yaş üstünün ilgisini çeken bir araba bu. Şimdi burada ayarlama yerimiz var. Bir diş açtım şu anda. Şöyle ikinci diş.
Burada bir sınır var arkadaşlar. Perdeyi mesela atıyorum bakın. Şimdi geriye doğru açıyorum. Full geriye doğru açtım. Biraz daha gidiyor mu? Gitmiyor. En son bu. Tamam mı? Eğer ben son seviyede açarsam perde bir tık ileri geliyor. Onu da buradan şöyle göstereyim. Burayı sağa doğru çevirdiğim zaman perde ileri gelmedi ama <laughs> şöyle göstereyim. Yani cam tavan kocaman şekilde açıldı. Onu dışarıdan bir göstermek istiyorum. Bayağı iyi duruyor. Şöyle bir göstereyim. Sonra da şöyle de göstermiş olayım. Yakından bu şekilde gözüküyor. Büyük bir, yani gördüğünüz gibi içeri direkt şöyle video çekebilirim. Bayağı geniş bir cam tavanı var. Hem arkadakiler de dışarıdan bakabilir, hem sürücü de <laughs> bakabilir. Yani bayağı hoş bir cam tavanı var. Bayağı açılıyor. Bence bu aracın havası, yani bu aracı araba yapan asıl şey bence bu. Bu cam tavan çok şekil duruyor. Bayılıyorum ya. Şöyle tekrar nasıl kapatıldığını da göstereyim. Tek tek kapatırsanız bu daha iyi olur. Şöyle göstereyim. Diş diş kapatırsanız. Şimdi ikisini birden kapattım. İsterseniz perde açık bir şekilde durabilirsiniz. Ya da perdeyi şuraya bastığınızda bir kere bastıktan sonra gördüğünüz gibi kendi kendine geliyor. Ve kapandı. Bu kadar. Yani bu araçta çok hoşuma giden şeylerden bir tanesi motoru 1.6 Dynamic. Bu arada onu da paketini de söyleyeyim aracın. Aracımız 1.6 Dynamic Multiwagon. Dolular dolusu. Araçta sadece konfor paketi yok. Konfor pakette neler var onu da söyleyeyim. Konfor pakette anahtarsız çalıştırma mevcut. Deri koltuk mevcut. Ve ayrıyeten xenon farlar mevcut. Xenon far, koltuk ısıtma, deri koltuk. Başka ne vardı? Bir özellik daha vardı. Yağmur sensörü. Yağmur sensörü. Onlar yok. Maalesef onlar yok. Onlar da konfor pakette mevcut. Aracın sadece konfor paketi yok. Güvenlik paket mevcut. Dediğim gibi City Mode var, ASR var. ASR'de çoğu stilolarda bulunmuyor. Genelde ASR'liler daha çok tutuluyor ama genelde dediğim gibi temiz stilo bulmak zor. Bir de bu aracın sanayi geçmişinden bahsetmek istiyorum. Araç evet güzel, iyi, hoş. Genelde çoğu yerde dediğim gibi böyle abilerimiz daha çok soruyor bu aracı sahip, yani sevenler. Genelde üst kesimler 40 yaş ve üstü seviyor genelde bu aracı. Ama ve lakin şöyle kendimi de göstereyim. Yani dediğim gibi aracımızı genelde büyük abilerimiz seviyor. Onun dışında Neyiz güzel? Onu, paketinden bahsettim. Sadece konfor paket yok dedim. Güvenlik paket mevcut. Tüm donanımlar var. Sadece konfor paket yok. 105 beygir diye geçiyor. Onun dışında neyimiz vardı araçla ilgili? Daha bir sürü özelliği mevcut. Onları tam olarak bilmiyorum. Çok fazla fonksiyonu var çünkü. Şurada mesela çoğu Mercedes'leri biliyorsunuz. Mercedes'lerde bazen park ettiğiniz zaman sadece tek bir stop lambasını yakabiliyorsunuz. Sol veya sağ. İsterseniz ikisini birlikte de yakabiliyorsunuz. Aracı park ettiniz. Şöyle söyleyeyim. Aracı park ettiniz. Dediniz ki ben sol stop lambasını yakacağım. Sadece sol stop lambasını. Şurada gördüğünüz üzere şuradan ayarlanabiliyor bu. İsterseniz sadece solu yakıyorsunuz. İsterseniz sadece sağı yakıyorsunuz. Parkları yakabiliyorsunuz. Sisleri yakabiliyorsunuz. Her şey burada. Farlarımızın, şimdi diyeceksiniz sisler var mı? Arkada da sisler var. Önlerde de sisler var. Farın içinde, yani altta değil. Sisler altta değil. Direkt farın içinde sisleri var. Ve gerçekten de çok tatlı bir aydınlatması var. Zaten ufak bir kaza sonrasında bir tane farı değiştirmek zorunda kalmıştık. O bahaneyle iki farı da yeniledik. Zaten çok bir şey olmadı araçta. Onu da belirtmek istiyorum. Yani farlar değişince genelde diyorlar ki önden iyi bir kazası var. Yani şöyle söyleyeyim, kaputta veya çamurlukta değişme yok. Tabii bu kazada yok. Onun dışında araç temiz. Yani sorunu var mı diye düşünüyorum. Nadiren de olsa arkadaşlar bunda şeye gitmeniz gerekiyor. Sanayiye çok düşürmüyor ama bakımını zamanında yapmanız gerekiyor. Böyle bir araç biraz yoruyor yani. Niye diyeceksiniz? Aracın bir şeyini yapıyorsunuz, başka bir arıza çıkarıyor. Onun dışında ne bileyim, mesela geçen gün İstanbul'a gidiyoruz. İstanbul'a giderken durduk dururken yağ lambası yaktı. Halbuki aracın motor yağını daha bir hafta önce koymuştuk. Yani tam da seviyesinde. Yandı motor yağ lambası, sonra söndü. Sonra bir daha yandı. Sonra yine söndü, bir daha yandı. Sonra biz de tereddüt ettik. Bir benzincide durduk. Baktık motor çubuğunda yağ var. Ama şey gösteriyor yani, araç diyor ki yağ yok diyor. Allah Allah, gittik sonra benzinciden aldık motor yağı. Motor yağı ilave ettik. Devam ediyoruz. Bu sefer de yine yanıyor. Sonra dedik ki tamam, aracın motor yağı aldığına eminiz. Muhtemelen aracın sensöründe bir sorun var ki yakıyor. Sonra gittik, yaptırdık falan filan. Yani anlayacağınız yaşı itibariyle 2004 model olduğundan dolayı 2004 model 2005 trafiğe çıkışlı.
Genel olarak tam bir aile aracı dediğim gibi ama gençlerin de ilgisini çekiyor. Niye çekiyor? Dediğim gibi cam tavanı var. Ondan sonra ne bileyim sesi çok iyi. Bunu demezsem olamayacak. Yani demezsem olmaz. Sesi gerçekten iyi. Şöyle söyleyeyim. Bu araçta 105 beygir 1.6 atmosferik diyeceksiniz ki tamam oğlum klasik Fiat motoru. Değil. Bu araba Türkiye'de hiç üretilmedi. Normal bir Egea ile ya da ne bileyim Türkiye'de üretilen işte Punto'dur, şeydir falan onlarla kıyaslamayın. Linea ile falan kıyaslamayın. Diyeceksiniz ki neden? Çünkü bu araba dediğim gibi Türkiye'de hiç üretilmedi. Alfa Romeo bandında üretilmiş bir araç. Yani tam bir İtalyan aracı. Türkiye'de hiç üretimi olmadı. Sadece yedek parça üretimi Opar tarafından oldu. Onun dışında Türkiye'ye getirildi bu araçlar. İtalyan olarak bayilerde satıldı 2000 yıllarında. 2001'den 2001 yılında piyasaya çıktı diye biliyorum. 2001, 2002, 2003, 2004, 2005 sonrasında Türkiye pazarında tutulmadı. Tutulmamasının sebebi ise çok fazla ustasının olmaması. Bu arabadan kimse anlamıyor arkadaşlar. Herhangi bir yere gittiğiniz zaman, yani zaten Fiat Stilo sahipleri bilir. Bu arabayla herhangi bir yere gittiğiniz zaman yani ustalık bir durumunuz olduğu zaman usta anlamıyor. Bir yerini kurcalarken bir yerini bozuyor. Ondan sonra aracın bir sorunu varken iki sorunu oluyor. Sonra bir de sizden para alıyor, gönderiyor. Olay bu. Çoğu sitede de görüyorum, diyorlar ki işte Fiat Stilo alınmaz. Fiat Stilo şöyle, şöyle lanet araba, işte arızalı, çok sürekli arıza çıkarıyor, şöyle yapıyor, böyle yapıyor. Arkadaşlar çoğu araba dediğim gibi arızalı araba yoktur, bakımsız araba vardır. İnsanlar bu arabayı sadece binek olarak kullanıyor. Yani eşek niyetine kullandıklarından dolayı sonra araç sorun çıkarıyor, sorun çıkarıyor. Evet, şunu kabul ediyorum bu arada. 2004 model bir Civic'le veya Toyota ile Corolla ile karşılaştırıyorsanız evet bu araba daha fazla sorun çıkarıyor. Onu söyleyeyim. Çünkü bir kere zaten şey yani bu çok fazla elektriksel donanımsal olarak bir Corolla ile veya Civic'ten daha üstün bir araç. Güvenlik olarak, şey olarak. Hatta 2002 yılında Euro Avrupa'da yılın en güvenli otomobil ödülünü almış. 5 yıldızlı. Ve hala da görüyorum Stilocular grubunda, ondan sonra Instagram'da işte şurada burada görüyorum. Adamlar kaza yapmış, araç pert. Adamın arka koltuğunda çocuğu var. Çocukta hiçbir şey yok. Kendisinde hiçbir şey yok. Diyor ki burnum bile kanamadan çıktım. Aracı gösteriyor. Araç pert. Tüm airbagler açılmış. Yani diyeceğim şu. Bu araba yılında çok tutulmadı. Ondan sonra Tutulmadı. Ustası yoktu, şey oldu falan filan. O yüzden pek tutulamadı maalesef. Türkiye pazarında da dayanamadı. 2005 yılında piyasadan çekildi. Yani aslında 2011, 2000 bildiğim kadarıyla 2011 yılına kadar Stilo üretildi. Sadece Türkiye pazarına gelmedi. İtalya'da ve Brezilya'da özellikle çok fazla Stilo mevcut bu arada. Yani özellikle Brezilya'da çok fazla tutulan bir araba. Eğer gittiyseniz falan, gidenler bilir, bu aracı mutlaka orada bol bol görmüşsünüzdür. Ayrıca Sırbistan'da falan oralarda da çok tutuluyor. Sadece Türkiye'de dediğim gibi çok az bulunuyor. Ama güvenli bir otomobil ve sadece ustasını bulmak zordur. Her ustaya gitmeyin. Bu arabayı alıp da her ustaya gitmeyin arkadaşlar. Bu aracı alıyorsanız bu arabadan anlayan bir usta bulmanız lazım. Bizim bir ustamız var mesela küçük sanayi tarafında, Murat ustamız. Şöyle söyleyeyim, zamanında Fiat Stilo için yurt dışına gidiyor, İtalya'ya gidiyor eğitim almaya. İtalya'ya eğitim almaya giden 3 mekanik ustasından bir tanesi Murat ustamız. Biz genelde aracı oraya götürüyoruz. Diyoruz ki aracın şurasından ses geliyor. Hem biz de arabadan anladığımızdan dolayı Murat Usta da diyor ki ha şundan geliyor. Hemen parçayı buluyoruz, değiştiriyoruz falan. O yüzden Allah şükür aracın herhangi bir sıkıntısı, sorunu olmuyor. Onun dışında bu arabanın genel olarak sorunları ne? Genelde yani hiçbir şey yanmıyorsa, hiçbir arıza lambası yanmıyorsa airbag arıza lambası yanar. Onun sebebi de arkadaşlar sürücü koltuğuyla yan koltukta, yani yan yolcu koltuğunda şey oluyor, ne derler, altındaki kablo temassızlık ediyor. O yüzden airbag lambası yanıyor. Çok nadir yanar yani yolda giderken. Bazen yanar, bazen yanmaz. Onu zaten çözemiyoruz biz. Çünkü kafasına göre yanıyor. Onu çünkü her yere baktırdık ve sadece onu gösteriyor. Aracımızın her şeyi yani tertemiz Allah'a şükür. Bakımını falan zamanında yaptığınız zaman bu araba gerçekten sorun çıkarmıyor. Ama dediğim gibi yeni nesil bir araca göre tabii ki de biraz daha fazla sanayiye gidiyorsunuz. Bakımını sürekli aksatmamanız gerekiyor. Asla bakımı aksatılmaması gereken bir araç bu. Tavan bakımı olsun, motor bakımı olsun, ondan sonra temizliği olsun, işte parçasının temizliği olsun, şey olsun. Ve yedek parçası da <laughs> bunu da söylemeden edemeyeceğim. Yedek parçası da zor bulunan bir araç ve pahalı. Pahalı. Şimdi diyeceksiniz ulan Fiat marka ne kadar pahalı olabilir? Şöyle söyleyeyim. Bir Egea parçasından Egea yani 2004 model bir araca göre pahalı. Onu söyleyeyim. Tabii ki bir Mercedes, bir BMW şeyi etmiyor. Bir parça fiyatı etmiyor. Ama ve lakin mesela Ufak bir kaza dediğimde ne az önce anlatmıştım ufak bir kaza olayında farların değiştiğini. Şöyle oldu. Biz yolda giderken sağ taraftan bir araç geldi ve bize sağ önden girdi. Allah'tan kamera vardı ki bizim haklı olduğumuz gözüktü. Neyse, olaya geleyim. Bizim sağ çamurluk çok az bir şey yamuldu. Çok az bir şey kırılma olmadı da yamuldu. Kaputta da böyle çok az bir kayma oldu. Yani orada da işlem oldu. Far kırıldı. Onun dışında ön panjur kırıldı. Bir de tampon kırıldı. Başka hiçbir şey yok. Çarpmanın etkisiyle biz oradan vurduktan sonra arkaya da vurmuştu zaten. Bunu da muhtemelen bir sonraki videoda daha detaylı anlatırım. Dışarıda gösteririm yani. Nereler onarıldı falan. Ardından aracımızın ne yaptılar? Çamurluğu boyadılar. Kaputu boyadılar. Yeni tampon getirdiler şey falan. Bakın yapılan işlemleri söylüyorum. Çamurluk boyandı. İşlem yapıldı. Kaput boyandı. Çok az bir ayar var kaputta. Sıfır panjur getirildi. Sıfır tampon getirildi. Ve bir de arka sağ kapının oraya boya yapıldı. Arka sağ kapı ve arka sağ çamurlukta çok az bir boya var. Lokal boya. Komple boyanmadı. Toplam hasar tutarı 41 bin lira tuttu. Bu kazanın 41 bin lira. Yani diyeceksiniz ulan aracın değeri zaten 400-450 bin lira. Sanki uçurumdan mı uçtu yani, ağır hasarlı gibi bir fiyat çıktı ortaya. Bunun sebebi aracın parçalarının pahalı olmasından kaynaklı. Ufak bir plastik parçasına, yani tamponun orada travers var, ön travers. Travers parçasını orada yanlışlıkla çöpe atmışlar. Çöpe attıklarından dolayı tekrar sipariş verdiler. Sadece bir plastik parça, şu kadar bir şey. Yani kollarım bu kadar bir şey işte. Diğer kolumdan diğer koluma kadar. Ne kadar tuttu dersiniz? 4500 lira olan bir plastik parçası. Nereden? İşte yurt dışından geliyor, şuradan geliyor, İstanbul'dan geliyor. Çok pahalıya mal oldu yani. Aracımızı bu şekilde tanıttım. Bir sonraki videolarda sizlere şeylerden bahsedeceğim. Sanayi vlog yaparız. Ondan sonra birkaç arkadaşımı alırım. Onlarla da çıkarız, gezeriz. Hem sohbet tadında hem gezme tadında hem arkadaşlarımın arabalarını da gösteririm. Bir sürü araba var şimdi arkadaşlarımızda da. Onları da gösteririm. Hem böyle bir Özlüce Tepe de yapabiliriz. Bursalılar bilir. Özlüce Tepe yapabiliriz. Dobruca Tepe yapabiliriz. Araba buluşmaları yapabiliriz. Siz yeter ki takip edin bizi. Ondan sonra videolarımızı beğenin, like atın, abone olun. Biz zaten sizin için ben video atmaya devam edeceğim. Sadece spor videoları biraz daha az gelecek ama haftada bir video atmaya çalışacağım arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Buraya kadar izlediyseniz zaten gerçekten benim sıkı takipçimsinizdir. Teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.